Anahtar Parti'den Tepebaşı Belediye Meclisi'nde alınan arazi satışı kararına tepki geldi. Bu alanın satılmasına karşı olduklarını belirten Anahtar Parti İl Başkanı Çağlar Ölce alanın otopark olarak kalması gerektiğini savundu.
Eğer bu arazi yeni bir alışveriş merkezi, iş merkezi ya da yüksek yapı yapılırsa trafik yükü katlanarak artacak.
Tepebaşı Belediye Meclisi'nde alınan arazi satışı kararına tepki gösteren Anahtar Parti İl Başkanı Çağlar Ölce, söz konusu alanın kamuda kalması gerektiğini söyledi.
Bu yalnızca sürücüleri değil, 6 Kasım 2025 tarihinde Tepebaşı Belediyesi Meclisi'nde alınan bir kararla belediyeye ait 2990 metrekarelik bir arazinin satışı veya kat karşılığı verilmesi için Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataç'a yetki verildi. Söz konusu arazi Eskişehir'in en yoğun alışveriş merkezlerinin birinin hemen yanında. Şu anda açık otopark olarak kullanılan bir alandır. Görüyorsunuz hemen arkamızda. Bizim bu konudaki çağrımız çok net. Bu arazi satılmamalı. Elden çıkarılmamalı. Belediyemiz bu alanı otopark olarak kullanmaya devam etmelidir. Çünkü bu alan bölgenin otopark yükünü bir nebze de olsa hafifletmektedir. Hepimiz biliyoruz ki Tepebaşı Belediyesi'nin yaklaşık 1,5 milyar liraya yaklaşan bir borcu var. Belediyemiz mevcut borç yükünü azaltmak amacıyla son yıllarda çok sayıda belediye arazisini sattı. Bu yöntem sürdürülebilir değildir. Her seferinde yeni bir araziyi satmak, belediyenin geleceğini ipotek altına almak demektir.
Arazinin satılmasına karşı olduklarını belirten Ölce konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bu arazinin satılmasına karşıyız. Biz kimseyi eleştirmek için konuşmuyoruz. Tam tersine belediyemizin geleceğini ve Eskişehir'in yaşam kalitesini korumak için sesleniyoruz. Bulunduğumuz bölge zaten Eskişehir'in en yoğun trafiğine sahip noktalarından birisi. Özellikle hafta sonları ve mesai çıkışlarında trafik neredeyse durma noktasına geliyor. Eğer bu arazi yeni bir alışveriş merkezi, iş merkezi ya da yüksek yapı yapılırsa trafik yükü katlanarak artacak. Bu yalnızca sürücüleri değil, çevredeki esnafı ve mahalle sakinlerini de doğrudan olumsuz etkileyecektir. Bir diğer önemli nokta da otopark meselesidir. Kentimizin bu noktası yıllardır otopark sıkıntısı çekiyor. Bu açık otopark mevcut yükü bir nebze hafifletmektedir. Eğer burası da kaldırılırsa hem bölgedeki vatandaş hem de esnaf için durum işin içinden çıkılamaz bir hale gelecektir.